Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ama korkutucu bir video olacak galiba. Bana Squid Game kartı verdiler. Malzemesi neden kağıt, neden bant ve neden kalem ve neden boya? Arkadaşlar, arkadaşım birkaç gün önce bana dedi ki annemle babamla gezerken Squid Game adamları gördük. Geziniyordular dedi. Ben de reklamdır falan dedim. Ama bana Squid Game adamları bunu verince aklım çıktı. Ya gelirsin ya da evde kalıp kararını yapıp ya da bu sende kalabilir. İstediğin zaman gelebilirsin ya da gezebilirsin dediler. Ben de evde kalmayı seçtim tabii. Bu videoyu çekmek için. Vallahi birileri size böyle benimkine benzer bir kart verirseler alın ama sakın o yere gitmeyin. Alın ama gitmeyin. Evinize dönün. Evinizde durun. Ve kartı iyice bir kontrol edin. Takip cihazı olabilir. Benimkinde takip cihazı yok ama nereden buldular beni bilmiyorum. Galiba arkadaşımdan öğrendiler. Arkadaşlar açılıyor mu açılmıyor mu diye merak ediyorum da. Lan arkasında açılacak yer var. Ana. Kurucu bilinmiyor yazıyor. Oyuncu sen yazıyor. Oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar ben altıma sıçtım herhalde. Siz bir like atın. Abone de olun. Ama ben ölürsem deyin ki arkadaşlarınıza ya da beni izleyen arkadaşlarınıza.
Aybars Squid Game adamları tarafından öldü. Deyin çünkü korkudan şimdi ruhum çıkacak. Ben bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Yakın zamanda haber vereceğim. Yakın zamanda demeyelim de uzun bir zaman sonra çünkü birkaç sıkıntı var. O yüzden görüşürüz. Bay bay.